İkizler burçları sıra sıra dizilip halaya durabilir. Jüpiter'in şans getireceği burçları açıklıyorum. Şimdi Jüpiter ikizler tam olarak bana ne getirir derseniz 2012'ye gideceksiniz. Her şeyi ben bilirim bilirim deyip aslında bizlere yanlış bilgi sunan herkesin bir bir foyasının çıkacağı da bir döneme işaret ediyor dünyada, kolektifte. Bu kişisel bir şey. Yani ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Herkese merhabalar benim bal peteklerim, ballı çöreklerim. Sizlere muhteşem bir video ile geldim yine. Gündemimiz Jüpiter'in ikizler transiti. 26 Mayıs'ta 12 yıl önceki konumu gibi Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor. Bu önemli. Jüpiter'in geçişi kişisel bir gezegen ama kolektifi de çok etkiliyor. Kişisel olarak da şans, para, bolluk, sağlık, refah getirir kişiye. Hangi burçtaysa 12 yılda bir o burca ekstra ekstra şans getirir. Bu ne demek? İkizler burçları sıra sıra dizilip halaya durabilir. Çünkü 2024-2025 Jüpiter İkizler döneminde İkizler burçları hem şan, şans, şöhret, para, pul, aşk her konuda çok büyük şanslar elde edebilirler. Daha önce kaçırdığı fırsatlar önlerine gelebilir. Çok iyi değerlendirin sevgili ikizler burçları. Tabii bu videoda hangi burcu nasıl etkiliyor bundan da bahsedeceğim ama birazcık Jüpiter'den bahsetmek istiyorum. Bu Jüpiter nedir? Nasıl bir gezegendir? Niye bunları yapıyor? Astrolojide Jüpiter kişisel gezegen, evet, ama Zeus'la bağlantılıdır. Tanrıların kralıdır ya mitolojide Zeus. İşte Jüpiter de burada gezegenlerde bolluk bereketi yöneten bir kraldır arkadaşlar. Ve her konuda kilo anlamında da bakın. Genişlemeyi, büyümeyi, varlığı, zenginliği, bolluğu hep Jüpiter anlatır. O yüzden ben niye hiç sitrin takmadım ama elimde çok güzel bir sitrin var. Bunu ben Hindistan'dan getirdiğim için artık kendime ama bizim sitede biliyorsunuz ki bir sürü sitrin taşı var. Hepsi doğal taş, %100 doğaldır. Jüpiter'in taşıdır. Sitrin, topaz. Topazım var mı bakayım? Şöyle benim masa full dolu çünkü. <laughs> Oradan göstereceğim size bir saniye. Mesela şu taş, hatta zoomlayalım mı? Güzelliğini göstereceğim. Mesela bu Jüpiter'in taşıdır. Okült astrolojide topaz taşı, doğal taşlar biliyorsunuz yerin altından çıkan her şeyin bir enerjisi var ve yerin altından çıkanlar gökyüzüyle bağlantılı çalışıyor. Çünkü dualite dünyasındayız ve denge gerekiyor. Yeryüzüyle gök arasında denge gerekiyor ve bir bağlantı gerekiyor. Taşlar da bu noktada bir bağlantı kuruyorlar. Bu mesela mavi topazdır. Topazın farklı farklı renkleri de var. Ben çok seviyorum. Bu Jüpiter ikizler döngüsü boyunca mavi topazı şöyle formu da var. Bunlar hep sitede var. Bakarsınız arkadaşlar, link de atarım.
Mavi topaz, sitrin, kubera. Kuberayı zaten çıkarmıyoruz biliyorsunuz. 72 gün takıyoruz. Bu altındır bu arada şu modeli. Kuberayı hep takın. Bolluğu, bereketi daha da arttırsın diye. Özellikle hangi burçlar? Ondan bahsedeyim. Yani Jüpiter'in 2024 26 Mayıs'tan itibaren şans getireceği burçları açıklıyorum. Başta ikizler, kovalar, teraziler, aslanlar, koçlar ve yaylar. Yani ateş ve hava grubu burçlar 26 Mayıs'tan sonra çok rahatlıyor. Çok büyük şanslar, fırsatlar geliyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Genel olarak da burç yorumlarına bakacağız ama şimdi Jüpiter ikizler tam olarak bana ne getirir derseniz 2012'ye gideceksiniz. Çünkü 2012'de en son Jüpiter ikizlerdeydi. 2012-2013 yıllarında hayatınızda hangi alanda büyümeler gerçekleştiyse bu yılda ona benzer, ondan daha belki de şanslı, daha parlak, tabii ki de progresinize göre, yani güncel haritanıza, ilerletilmiş haritanıza göre, aldığınız transitlere göre tabii ki de değişir. Ama genel olarak baktığınızda o 2012-2013 yıllarında hangi alanda refah boyutuna ulaştıysanız işte Jüpiter yine burada yardıma geldi, size destekçi olacak diyebiliriz. Çünkü Jüpiter biraz da ilahi destekle bağlantılıdır. Mitolojide mesela Zeus en tanrıların kralı olarak görülür. Hem yönetici hem keyfinde sefasında her konuda biliyorsunuz ki Zeus'u. Ama bir noktada mesela Jüpiter'in negatif etkileri neler? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Açgözlülük, oburluk, her şeyi kendine saklamak, ego. Jüpiter bilgiyle bağlantılı olduğu için ve İkizler Burcu'nda en çok bilgiyle, doğru bilgiyle temas edeceği için çok bu noktada ego yapan, her şeyi ben bilirim bilirim deyip aslında bizlere yanlış bilgi sunan herkesin bir bir foyasının çıkacağı da bir döneme işaret ediyor dünyada, kolektifte. Bununla ilgili öngörülerimi de söyleyeyim arkadaşlar. İkizler, iletişim, medya, basın, yayın, televizyon, artık dijital medyada aynı şekilde ikizlerle bağlantılıdır. Geleneksel medya değil. Reklam, işte pazarlama, ticaret bu sektörleri yönetiyor. Yani bu söylediğim sektörlerde yanlış bilgi veren, manipüle eden, ego yapan kişilerin patlayacağı da bir dönemdir. İlahi anlamda cezalandırma da getirir ve o cezayı da büyük verir. Şimdi Jüpiter'in büyütme etkisi var. İyi de kötüyü de büyütür. Bunu unutmayın. Çünkü dualite dünyada yaşadığımız için ve dualite yasasıyla yaşadığımız için bu dünya içerisinde Her şey zıttıyla var olur. Jüpiter de zıttıyla var oluyor. Yani iyiyi de büyütüyor, bolluğu, bereketi, şansı da büyütür, yıkımı, iflası, travmaları, eğer ki ahlaksız olursan, yanlış bilgi verirsen, mesela ikizler şeyle bağlantılıdır. Ticarette ahlaksızlık yapan, maddi anlamda hırsızlık yapan, insanların emeğini çalan, insanları manipüle eden kişilerin de cezalandırılması ve o cezaların çok hızlı bir şekilde gerçekleşmesi. Bunun dışında bilgiyi insanlara, halka yanlış bir şekilde söyleyen, burada hem medya, yazarlar hep ikizlerle bağlantılıdır. Jüpiter ikizler, çoğu yazarın mesela ya Venüs'ü ya da Jüpiter'i ikizler olabilir. Çok başarılı yazarların, bestseller kitaplar yazan yazarların. Burada eğer ki orada bir kirlilik, bilgi kirliliği varsa Jüpiter ikizler bazı dönemlerde o bilgi kirliliklerini yukarıda çıkarabilir ya da tamamen yok edebilir. Bu kişisel bir şey. Yani ne ekerseniz onu biçeceksiniz. Bilgide, iletişimde, ticarette böyle bir döneme giriyoruz. Şimdi gelelim tek tek hangi burcu ne bekliyor? Jüpiter'in uğurlu taşlarını da söyledim. Bu dönemde özellikle Kubera mantra, Ganesha mantra dinleyebilirsiniz. Bolluk, bereket için 26 Mayıs'tan sonra hatta böyle 21 gün mesela bir Kubera mantra dinleyin. Hatta 72 gün hem Kubera'ya takın hem de Kubera mantra dinleyin. 21 gün Ganesha mantrayı dinleyin. Hayatınızdaki para akışının, bolluğun, bereketin bir anda katlandığını, kat be kat arttığını da göreceksiniz. Hem burada anlattığım taşların linkini hem de mantranın linkini paylaşacağım arkadaşlar. Doğru bilgiyi verenlere de ya da doğru düzgün dürüst ticaret yapanların da çok yüksek kazanacağı ya da işte ödül alacağı, mesela çok iyi bir yazar ödülü almıştır, çok iyi bir işte Nobel ödülleri, mesela Nobel ödüllerinin daha da gündemde olacağı, yazarların gündemde olacağı, gazetecilerin gündemde olacağı bir dönem başlıyor. Reklamcıların, iletişimcilerin, aslında iletişim odaklı meslekler yapan herkesin gündemde olacağı bir dönem başlıyor. Bundan da kazanç elde edebileceğiz arkadaşlar. Belki bu sektöre yönelmek isteyenler varsa bu Jüpiter İkizler döngüsünü değerlendirebilir. Ben mesela hatırlıyorum 2012'de gazeteye girmiştim ve gazeteci olmuştum. Jüpiter İkizler bana buradan aslında destek olmuştu. Ve yine ikizlerin alanında bir iş yaparak hayatımı sürdürmüştüm gibi gibi. Böyle fırsatlar da getirebiliyor. Evet, gelelim. Şimdi hangi burçlar çok iyi? Bundan bahsettim. Aslanlar, kovalar, teraziler, işte hava ve su, hava ve ateş grubu burçları çok daha şanslılar, güzel etkilenecekler. Jüpiter'in ekmeğini yiyecekler. Ama Mesela balıklar, başaklar, su ve topraklar birazcık burada egolarına yenilebilirler, yanlış bilgiler edinebilirler, güç savaşları içine girebilirler, manipülasyon yapabilirler ya da oyuna gelebilirler. Daha dikkatli olmalılar. Özellikle de burada balık ve başakları ekstra uyarmak istiyorum. Çünkü Jüpiter-Satürn kareleri de yiyeceğiz yıl boyu. Evet, peki gelelim bu geçişten hangi burç nasıl etkileniyor? Önce Koç burçları, sevgili koçlar. Jüpiter ikizlerde çok fazla gezecek, sosyalleşecek, yakın çevreden destek alacaksınız. Taşınmak istiyorsanız bu dönemde, şu bir yıllık dönemde çok ideal, çok mutlu olacağınız bir yere taşınabilir. Komşularınızdan çok destek alabilir. Çok güzel bir mahalleye, çevreye taşınabilirsiniz diyorum. Ve zihinsel olarak da şifalanma dönemi başlıyor 26 Mayıs'tan sonra Koç burçlarına. Kardeşleriniz, akrabalarınızdan da destek göreceğiniz bir dönem olacak. Boğalara gelelim. Ay boğa burçları en sevdikleri şey biliyorsunuz. Yemekten sonra tabii. Bolluk, bereket, para, pul yağacak sevgili boğalar. Jüpiter ikizler geçişi sizin ikinci evinizde size maddi fırsatlar, kendi paranızı kazanma, kendi paranızdan para elde etme, paranızı büyütme imkanı sağlayacak. Her boğa burcu ne olur bir Kubera yantrası alsın ve Jüpiter 26 Mayıs'ta İkizler Burcu'na geçtiğinde takmaya başlasın. 72 gün boyunca da çıkarmasın. Muhteşem etkileri oluyor bolluk bereket konusunda. Gelelim ikizlere. Jüpiter ikizler geçişinin aslına bakarsanız kralları ve kraliçeleri, en şöhretlisi, en parlayanı, en ışıldayanı, kendini çok daha fazla ortaya koyacak, fiziksel anlamda değişimler yapmak istiyorsa bu değişimleri güzel bir şekilde yapacak. Hayatına daha önceden elde edemediği ya da kaçırdığı fırsatlar tekrardan gelecek. Bu sene kendinize yatırım yapın ikizler burçları. Odak noktanız siz olmalısınız. Bir tek şeye dikkat edin. Jüpiter birinci evinizde olduğu için kilo alabilirsiniz. Kilo aman diyeyim, kontrollü gidelim. Jüpiter boğa zaten hepimize böyle yaptı. Son çıkışlarında herkes böyle bir diyete, spora sardı. Jüpiter ikizlerde bu arada daha hızlı kilo veririz genel olarak, enerji olarak. Gelelim yengeç burçlarına. Gizli ilahi destekler alırsınız. Ve hani insanların bilmediği bilgileri öğrenme, derin bilgileri öğrenme, çocukluk yaş döneminiz, özellikle de 0 ila 2,5 yaş arasındaki travmalarınızı çözme yılı da olabilir. Bu konuyla ilgili şifalanabilir ve kendi değerinizi, kendi kıymetinizi yeniden keşfedebilirsiniz. Arkanızdan bir bir atıp tutan gizli düşmanların helak olmasına tanık olacaksınız sevgili yengeç burçları. Gelelim aslanlar. Aslanlar siz de artık şimdi Jüpiter boğa biraz aslanları hayırdır ne oluyoruz olmuşlardı. Aslan burçları rahatlıyor 26 Mayıs'tan sonra. Jüpiter boğa geçişinin en sosyali, en popüleri, en şöhretlisi, en çok yıldızı parlayanı ve flört edeni.
Yani daha ne diyeyim aslanlar? Aslanların istediği 4-5 ana şey bunlar zaten. Çok göz önünde olacağınız, çok fazla güçlü insandan destek alıp önünüze kapıların açılacağı, amin öyle de oldu ben de bir aslan olduğum için, bir döngüye giriyorsunuz. Hadi bakalım vatana millete hayırlı olsun. Bu söylediğim taşları ve sembolleri de kullanırsanız bu etkiyi kat be kat arttırırsınız. Başak'a gelelim. Başak burçları zaman zaman o Jüpiter-Satürn karesinden dolayı yanlış bilgi, kendini yanlış ifade etme, yanlış iletişim ya da işte egosantrik problemler sebebiyle zorlanabilirsiniz. Dikkatli olun. Çok çalıştığınız, yoğun olduğunuz bir sürece giriyorsunuz 26 Mayıs'tan itibaren. Ve geldik terazi burçlarına. Siz de Jüpiter ikizler geçişinden güzel faydalanacaksınız. 1. Yurt dışı işleriniz varsa sevgili teraziler, çok güzel faydalar görebileceğiniz insanlarla yurt dışında tanışabilirsiniz. Vizeniz onaylanabilir. Yurt dışı giriş çıkışta çok daha uzun süreli hani işte izinler, vizeler vesaire ya da oturum düşünüyorsanız alabilirsiniz. Daha çok eğitim, bilgi, bilgiden para kazanma, hobilerinden, yeteneklerinden para kazandığın bir dönem içerisinde olacaksın sevgili terazi. Akrep. Jüpiter ikizler geçişi akreplere ani krizler getirecek. Ama bu ani krizlerden sonra kazançlar elde edebilecek. Mahkemelik işleri varsa bu mahkemelik işleri sonuçlanabilir. Bankalarla işleri varsa bunlar sonuçlanabilir. Bir kredi bekliyorsa o kredi beklediğinden daha fazla bir meblağda çıkabilir. Bu konuda destek alacaklar. Evli akrepler eşlerinden yana, eşlerinin gelirlerinden yana şanslı olacaklar. Ortaklıklardan destek alacaklar diyebiliriz. Yay burçları. Yaylar çok özgür ama 2024'ün Mayıs'ından sonra pat diye ilahi ruh eşinizle evlilik yapabileceğiniz, bu hayatı birlikte sürdürebileceğiniz biriyle karşılaşabilirsiniz ve çat diye nikah masasına oturabilirsiniz sevgili yay burçları. Bu konuda destekliyor sizi gökyüzü ve ortaklaşa işler, anlaşmalar, sözleşmeler konusunda da şanslı olacağınız bir dönemdesiniz diyebiliriz bir yıllık döngüde. Oğlaklar yine kölelik, <laughs> iptal tabii ki ama 6. ev transiti Jüpiter'in bazen ani sağlık problemleri getirir, sonra da çözümünü getirir. Yani krizi büyütür sağlıkla ilgili, sonra da çözüm getirebilir. 6. evdeki Jüpiter biraz Başak gibi çalışıyor. Yani oradaki o hizmetçi ruhuyla çalışıyor. Çok fazla çalışacağınız, birlikte çalıştığınız insanlar tarafından destekleneceğiniz, iş arkadaşlarınız tarafından şifalanacağınız, sağlıkla ilgili konularda kronik durumlarınız varsa bunlarla ilgili şifalanacağınız bir dönem. Aynı zamanda günlük işlerle ilgili işlerinizin çok daha hızlı akacağı bir yıl sizi bekliyor diyebiliriz. Gelelim kovalara. 26 Mayıs'tan sonra kova burçlarını tutmayın, Gerçekten bunlar böyle yürü ya kulum dercesine aşık olabilir, arkadaş çevrelerinden çok fazla destek görebilir, çok sosyalleşebilir, sanatın herhangi bir alanında çok büyüyebilir, çok parlayabilir. Kova burçları için çok şanslı, çok parlak bir dönem başlıyor. Hatta atacağınız adımları, yatırımları vesaireleri de kovalar 26 Mayıs'tan sonraya alırlarsa ilahi desteklenmelerde yaşayacaklar ama en çok arkadaşlık ve aşk hayatlarında şans artık kovaların yüzüne gülecek diyebiliriz. Ve balık burçları ev alma, aile bireylerinle ilgili şifalanma, onların sağlık sorunları varsa onlarla ilgili şifalanmaları söz konusu olacak. Aile ilişkilerinde köklü çözümler bulacaklar. Kendilerine daha ait hissedecekleri, daha duygusal, daha derin ilişkiler içerisinde olabilecek balık burçları. 2024 yılı balık burçlarına zaten büyümeyi ve olgunlaşmayı öğretiyor. Burada Jüpiter İkizler transiti de sizi kökleriniz, aileniz, çocukluğunuzla ilgili şifalar getirecek ve orada büyük dönüşümler yaşayacaksınız. Sorumluluk aldığınız sürece diyebiliriz. Evet arkadaşlar, dilerim Jüpiter İkizler tüm dünyaya o yapılan kirli manipülasyonları böyle bir kenarda bir çırpıda silsin. Hepimize hak ettiğimiz bolluğu, bereketi, refahı, büyümeyi getirsin. Hadi videonun sonunda da bir Theta Healing'te his yüklemesi yapayım. Evet izin veriyorum diyen yorumlara herkese bu his yüklemesini Jüpiter İkizler transiti boyunca deneyimlesin inşallah. Ara ara da açın, o hisler tekrardan aktif olsun. Bazen çünkü his yüklemelerinin belli dönemi var. İnançlarla ilgili blokajlar varsa tekrardan dinlemek gerekiyor. Evet, şimdi gözlerinizi kapayın, derin nefes alın. Bilmek ister misin bilginin, bildiklerinin gücünü, bilmenin kıymetini ve bildiklerinden, bilginden, yeteneğinden, kabiliyetinden para kazanmanın, o parayı büyütmenin, paradan para kazanmanın yaradan tanım ve hissini, bolluğun, bereketin, zenginliğin, yaradan tanımı ve bakış açısını, bolluğa, zenginliğe, varlığa sahip olabileceğini, tam olarak her zaman, ne zaman ihtiyacın varsa doğru bilgiyi ihtiyacın olan kişiden doğru anda alabileceğini ve buna layık olduğunu, tüm bunların kolay, mümkün ve güvenli olduğunu, buna hakkın olduğunu, buna izinli olduğunu bilmek ister misin?
Tüm bunları yaradan tanım ve bakış açısıyla bu hisleri bilmek istersen ve tüm bunların doğuştan hakkın olduğunu, günlük hayatını bu hissi bilerek yaşamanın nasıl olduğunu, tüm bunları alanında gözlemliyorum. Hepinize şifa olsun. Sizi çok seviyorum. Bu videoyu paylaşıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Yorum yapanlara zaten his yüklemeleri aktif olsun. Ve beğeniyorsunuz. Kanalıma da abone oluyorsunuz. Görüşmek üzere.